Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Goal Kick Simülatör'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Part 10'dayız. Bir önceki videoda 50 milyarlık bölge açmıştık. Bu videoda amacım bu 71 milyar değerindeki 10. Rebirth'i atmak ve burayı açmak. O zaman en son kaldığımız Dünya 2 portalı bölgesine gidelim. Bu videoda bir yandan bir sonraki rütbeye de geçmek istiyorum. Şu anki rütbe %82'de. Haydi bakalım. Çok güzel bir gol. Tekrardan yapıştırıyoruz. Ve güzel. Güzel abi. Kaç kişi oynuyor mesela şu an? Oo, bayağı oynayan var ama çoğu yeni. Zaten baksana çoğu yeni başlamış. 0 golleri var, 0 rebirth'leri var. Yani. Ama şunu görmek bana şu sorunun cevabını verdi. Bu oyuna yeniden başlayan, yeni bir hesapla tabii ben yeniden başladım. Tek ben değilim. Ama şundan da eminim ki Goal Kick'i hiç oynamayıp şu an oynayanlar da vardır. İlla ki vardır. Ama büyük ihtimal çoğu insan yeni hesapla giriyordur diye düşünüyorum. Yani Goal Kick cidden yani bilmiyorum ya. 1500 oynanıyor abi. Aşırı az oynanıyor. Güncelleme artık gelmiyor. Yani, evet. Size şunu söyleyebilirim arkadaşlar. 2 bölge sonra oyun bitiyor. Yanlış bilmiyorsam. Çünkü sandıklarda sadece Jüpiter ve Satürn kalmış. Ve devamı yok. Yani büyük ihtimalle hem Rebirth'lerde büyük ihtimal burada biter, sonra olduğunu düşünmüyorum. Ve büyük ihtimal Satürn son bölge. Ama emin de değilim, olmaya da bilir. Ödülümüzü toplayalım. 3600 metreden atıyoruz abi.
Rütbemiz de %90'da. Vallahi çok güzel. Bu arada Jüpiter'e geçersem yeni top alacağım. Yani çünkü Mars'ta hiç top değiştirmedik. Şu an 7.3 olduğu için Prestige 5'i var. Ama Jüpiter'e geçince hem 10 rebirth olduğu için yeni yer açılacak hem de yeni sandık açılacağı için. Oradan gerçi full common çıkarırsak ben yine bununla devam ederim. Ama böyle epic veya olursa efsanevi, şu an şansı çok düşük ama belki olabilir. Yani epic veya efsanevi çıkarsa kesinlikle değiştireceğim. Zaten bol bol elmasımız da var. Prestij 5'i bence tekrar çıkarabiliriz. %94. 50 milyarımız var abi. Yani şu oyunu galiba 12 partta falan bitireceğiz. Şu an 10. parttayız. 2 partta da bir bölge geçsek. Bir sonraki part Jüpiter, bir sonraki part Satürn. 12 partta aslında bu seriyi bitirebileceğiz. Yani tabi Satürn cidden sonsa olmayabilir yani. %96'da orada rütbe. Rütbeyi atlayacağız. 97 oldu. Haydi abi. Yani şu top arkadaşlar oyunun başından beri geçtiğimiz bütün bölgelerin üzerinden geçiyor. En başı gelip golü gösteriyor. %99'a geleceğiz bir vuruş sonra. Şu an rütbeyi atlıyoruz abi. 99'a geldi. Ya şimdi bir sonrakinde atlayacağız. Ve Tamam. Bu atışta atlıyoruz. Burada topumuz 7.4K olmuş. Ve atladık. 150.000 elmas verdi. Advanced rankını geçtik. Bu arada arkadaşlar bu videonun güzel bir tarafı var. Şu an 1.4 milyonumuz var elmas. Eğer geçen videoyu izlediyseniz biliyorsunuz. Şu plajda bir YouTuber paketi var. Bizi bekliyor orada. 1.5 milyon elmas istiyor. Ve Rebirth'i de atınca 100.000 elmas geliyor. Bu videoda onu açacağız. Bu arada %1'e geldik ama Advanced'ı atlamak çok zor olacak. Bu arada Rebirth parasını da topladık. Bir tane eğlencesine verdim. Ve 10. Rebirth'i attım abi. 10. Rebirth'i attım. 1.5 milyonumuz oldu. XP multi'yi arttıracağız. Bir sonraki Rebirth 120 milyar istiyor. Bayağı fazla bir para. Bayağı. Şu adamları koyacağım. Bir tane gol atayım. Aa dur, güçlendirme var. Direkt atabiliriz. Lan çok güzel. 12 milyon geldi. Direkt abi full basacağız şu an. Şu an deli gibi basıyoruz. Hızı da bayağı bastık. Ve şimdi plaja gidip o YouTuber paketini açacağız. Güçlendirilmiş alandan da bir tane füze yollayalım. Orada yine ne upgrade'lerimizi yapalım abi. Şu adamlarımı da yerleştirmek istiyorum. Sen buraya. Seni de şuraya koyalım. Tamam. Yine bu paketten açalım ya. Her videoda açıyoruz. Yine 3'ten. İnek geldi. 15.000 çok. Ben bir tane atalım. Güzel. Ve şu an beklenen yere geliyoruz. Şehir. Ve abi Plaja geldik. Ve burada YouTuber paketi bulunuyor. 1,5 milyon elmas. Açınca ne çıkacak aşırı merak ediyorum. En iyi yeni doğumlara giremeyiz değil mi? Şöyle aşağı kaydırmayı deneyelim. Bunlar niye aşağı inmiyor ya? En iyi yeni doğumlara gitmek mümkün değil gibi görünüyor. Moskova'ya zaten giremeyiz. Event win'e de gerek yok. O zaman arkadaşlar açıyorum. 1,5 milyon elmasa. 50.000 elmasımız kaldı ve YouTube paketi. Yine 3'ü seçtim. Rus suyu verdi. Keşke tabii ki 0.42 verseydi ama bu da iyidir. Bunu çıkaracağız ve Rus suyu takacağız. Ama abi şu topu çıkaralım. Russo'ya vereceğiz o topu. Güzel. Şimdi benim bir başa gidip Russo'ya şey yapmam lazım. İnşallah şeyi verir, katkı verir. Şimdi Konya adam. Sen buradan atacaksın. Aynen öyle. Russo sen de buradan at. Direkt 4 level oldu. 330, 364. Russo aşırı hızlı gelişiyor. Şimdiden 420 oldu. Umarım katkısını görebiliriz. Biz yine kendi alanımıza dönelim. Yeni ödüller aldınız diyor, bakalım. Ya aldınız diyor ama arkadaşlar almıyoruz yani. Biz geri plajımıza dönelim. Şimdi buradan bizim tekrardan 50 milyarlık bölgeye geri gitmemiz lazım. Paramız yok lan, dur. Bir tane şöyle gol atalım. Temizinden şöyle 400 milyona yakın bir para geldi. Direkt ayağı açıyoruz.
Şu dükkanı da artık açmak istemiyorum ya. Yani o 0.42'lik çıksaydı daha iyi olurdu. Ama bu da iyi. Aa, atamıyoruz bu arada. Bir dakika. Niye bu böyle oldu? Haydi. Bu arada Russo 580 olmuş. Aşırı hızlı gelişiyor. Biz hem gücümüzü arttıralım. Hem de ben Russo'yu daha ileri atayım abi. Russo çok geride kaldı. Bu adam şimdiden yeni adamımız oldu bile. Bu ne adam? Sen burada oynarsın. Russo, sen buraya geç. Atıyor musun? Atıyorsun. Mükemmelsin sen. Sen mükemmelsin. 626, 660 abi. Russo aşırı hızlı gelişiyor. Biz geri aya dönelim. Yani büyük ihtimal o paketten bir daha açamayacağız ama sağlık olsun. Bir kere açtık. O bize yeter abi. Abi biz niye atamıyoruz ya? Haydi abi bu sefer olsun. Yes. 1 milyar geldi. Bir ışık hızında bitti. Arkadaşlar yine içeride kaldık. İçeride kaldık. Tamam, beni kurtardı benim adamlarım. Benim adamlarım beni kurtardı. Bak yine görev tamamladık. Ama bir işe yaramıyor. Burada indeks var. Benim adamlar beni kurtardı ya. Vallahi adamları koymamış olsaydık orada sıkıştığımız için videonun burada bitmesi gerekecekti.
Haydi abi. Güzel. Güzel abi. Ay çıkarıcısını açalım. Yapıştır buradan. Haydi. Güzel o. Girmedi. Şu dükkanını artık açma ya. Russo 776 oldu arkadaşlar. Aşırı hızlı gelişiyor. Kendisi bayağı hızlı gelişiyor. Haydi güzel. 5.4 milyara ben direkt güç basarım. 2.2K gücümüz olur böyle. Şimdi direkt Mars'a geri geçeceğiz abi. Direktman yani. Yapıştır. Bu arada Advanced da %2 olmuş. Haydi abi. 2,5 milyonumuz oldu. Tekrar Dünya 2 portalına geçince videoyu bitireceğim arkadaşlar. 50 milyarlık bölgeye yine geçmeyeceğim. Abi biz bugün oradan atmadık lan. Oradan atsak daha hızlı ilerlerdik. Neyse. Mars'ın parasını da topladık. Hemen Mars'a gidelim. Şimdi buradan atabiliyoruzdur inşallah. Bu arada nasıl %4 olmuş. Şu abi 890 adam ya. Adam 890 abi. Biz yine onu geliştirelim. Yine onu geliştirelim abi. Şehrin orta sıralarını falan alalım. Adam çünkü aşırı gelişti. 7.6 olmuş adam toplam. Hatta ben Rusya'ya yeni top alacağım. Bak Rosetta kullanıyor abi adam. Neyse gerçi yeni topu yeni bölümde alırız. %5 oldu nasıl? Böyle giderse güzel olur.
Haydi abi. Russo bir daha level atla. Adam bir K güç olursa yerini değiştireceğim. Ama gerçi çok yavaş gelişiyor abi. Bu şekilde potansiyeli gidecek. Adam topu atmaktan bıkacak yani, anlıyor musunuz ya? Bu ne adam, sen niye geliyorsun ya? Seni bak buraya koyalım. Sen atabiliyor musun? Atabiliyorum. Russo sen gelişimin etkilenmesin abi. Sen çünkü öbür türlü gelişemeyeceksin. Seni buraya alsak atabilir misin? Ya Konya adam gelme ya. İstemiyoruz seni. Şu Russo varken sen hiçbir şeysin ya. Adam atamıyor abi. Russo bak seni biraz daha geriye çekeceğim. Uzun oraya. Buradan at abi. Evet. Ben bir zahmet at. Bir daha bir. 1K olsun abi. Rus'u tekrardan geçeceğim yerine. Ve hadi. Hop. Olmuyor. Ha? Ne adam? Sen burada atacaksın. 14 milyarımız var. Bir doğruluk basayım. Doğruluk daha ucuz abi. Neyse 2.5K gücümüz oldu direkt. Doğruluk basmak daha mantıklı vallahi arkadaşlar ya. %6 orada rütbemiz. Haydi abi. Ya da bir şey diyeyim mi arkadaşlar, biz yeni bölgeye geçmeden videoyu bitirelim.
O zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Sizleri çok seviyorum. Açıklamada arkadaşlarımın kanallarını bulabilirsiniz. Onlara ve bana abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.